Gölgedeki fsltı. Zeynep, İstanbul'un dışında sessiz bir köydeki eski aile konağını devraldıktan sonra oraya taşınmıştı. Konağın etrafı sık ormanlarla çevriliydi ve köylüler bu evden uzak duruyordu. Sebebini sorduklarında sadece bir kelime söylüyorlardı. Laneti var. İlk geceydi. Zeynep evi temizledikten sonra yorgun düşüp yatağa uzandı. Tam uyumak üzereyken odanın köşesinden gelen bir fısıltı duydu. "Gitmeden önce seni görmek istedim." Dondu kaldı. Etrafta kimse yoktu. Kapı kilitliydi. Pencereler kapalıydı. Korkuyla battaniyenin altına saklandı. Ertesi gece fısıltı tekrar geldi. Bu kez biraz daha yakından. "Beni hatırlamıyor musun Zeynep?" Ertesi sabah köyün yaşlı kadınına gidip her şeyi anlattı. Kadın ona eski bir defter uzattı. Bu Zeynep'in büyükannesine aitmiş. Sayfaların arasında büyükannesinin gençliğinde gizlice sevdiği ama köy halkı tarafından cinlerle temas kuruyor diye dışlanan bir adamdan bahsediliyordu. Kadir. Görünüşe göre Kadir yıllar önce bu evin bodrum katında saklanmış, sonra bir gece ortadan kaybolmuştu ve büyükannesi onun için her gece dua etmeye devam etmişti. Zeynep cesaretini toplayarak bodrum katına indi. Tozlu duvarlarda eski semboller, yere atılmış bir kolye ve bir günlük buldu. Günlükte Kadir'in son sözleri yazılıydı. "Ben kimseye zarar vermedim. Sadece sevdiğim kadını bekliyorum." Zeynep o gece dua etti. Büyükannesinin dualarını okuyarak Kadir'in ruhuna seslendi. O andan sonra fısıltılar kesildi. Ertesi sabah güneş konağın pencerelerinden içeri huzurla doğdu. Ev artık sessizdi ama artık ürkütücü bir sessizlik değil, huzurlu bir sessizlik. Zeynep evde kalmaya devam etti. Konağı restore etti, bir kafeye çevirdi. Gelen herkes kendini orada e, tuhaf bir şekilde güvende hissediyordu. Belki de artık yalnız değildi.